Merhaba, Gülseren Tarifler kanalına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu sefer sizlere evde kolaylıkla yapabileceğiniz balon bazlama tarifi yapacağım. Artık dışarıdan katkı maddeli hazır bazlama almanıza gerek yok. Özellikle kahvaltıda yiyebileceğiniz, harika lezzetli, yumuşacık bazlamayı siz de yapmak ister misiniz? Hadi önce malzeme listemizi sayalım. Kullanacağımız malzemeler şunlar: yedi su bardağı un, bir paket kuru maya, bir çorba kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı ılık su. Pişirmek için en az otuz santimetre çapında bir tava. Bu malzemelerle yaklaşık on tane bazlama yapılıyor. Miktar fazla gibi düşünmeyin. Artan bazlamalarınızı ister mikrodalga fırında, ister gene tavada ısıtırsanız ilk günkü kadar yumuşak olacaktır. Böylece daha sonra da tüketebilirsiniz. Şimdi birlikte balon bazlama yapılışına geçelim. Un miktarı fazla olduğu için, büyükçe bir yoğurma kabına ihtiyacımız var. Öncelikle üç bardak ılık suyu, ardından bir paket kuru mayayı ve şekeri ekleyip karıştırıyoruz. Unu ve tuzu ekleyip yoğurmaya başlayacağız. Hamurun kıvamı önemli olduğu için, unu azar azar ekleyelim ve ele yapışacak kıvamda bir hamur yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz hazır. Elde etmemiz gereken kıvam bu şekilde, ele yapışan ve yumuşak bir hamur olmalı. Şimdi hamurumuzun üzerini örtüp, bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur bir saat mayalandı. Şimdi hamurumuzu uzatıp portakal büyüklüğünde yaklaşık on tane hamur bezesi hazırlayacağız. Pişirmek için kullanacağınız tavanızın büyüklüğüne göre daha büyük veyahut daha küçük bezeler yapabilirsiniz.
Bezelerimizi daha sonra açmak üzere, iyice yuvarlayarak hazırlıyoruz. Şimdi, hamur bezelerini bir merdane yardımı ile yaklaşık bir veya en fazla bir buçuk santimetre kalınlığında açıyoruz. Pişirmek için kullanacağınız tavanın boyutuna göre açın. Ancak kalın olmasın. Adı üstünde balon bazlama. Balon şeklinde şişmesi için kalınlığı önemli. Açtığımız bezeleri bir bez üzerine ayrı ayrı koyuyoruz. Burası önemli. Balon şeklinde, şişerek pişmesi için bir yirmi dakika kadar üzerini kapatıp bu şekilde tekrar bekletiyoruz. Püf noktası geliyor. Bazlamayı ilk yerleştirdiğinizde üzerinde küçük baloncuklar oluştuğunda hemen çeviriyoruz. Aksi takdirde balon gibi olmaz. Balon şeklinde olduğunda içeride oluşan buharlı sıcak hava, bazlamanın içini yumuşak bir şekilde pişmesini sağlayacak.
Sık sık çevirerek ve hareket ettirerek bazlamamızı pişiriyoruz. Ağzınıza layık, yumuşacık ve lezzetli bazlamalarımız hazır. Afiyet olsun. Hazır sıcak bazlama yapmışken, yağlamadan olmaz değil mi? Dilerseniz bazlamalarınızı tereyağı ile yağlayarak da servis edebilirsiniz. Tarifimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Umarım beğendiğiniz bir tarif ve iyi vakit geçirdiğiniz bir video olmuştur. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma destek olmak için lütfen abone olun. Videolarımı arkadaşlarınız ve çevreniz ile paylaşın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlık ve mutlulukla kalın.